Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi bütün dünya Müslümanlarının, sizin bizim üzerimize olsun kardeşlerim.
Amin.
Ramazan'ın bizlere hayır getirmesini, ümmetin birlik ve beraberliğine, yeniden dirilmesine, Kur'an'ın bizi tekrar onurlu, izzetli ve şerefli bir ümmet haline getirmesine vesile olsun inşallah.
Amin.
Arınma ayı bilindiği gibi temizlenme ayı, hem bedenlerimiz, hem kalplerimiz, hem gözlerimiz, hem mallarımızın temizlenecek, gerçekten temizlenmesine vesile olacak Kur'an'ın inmiş olduğu bu ayda bir akşam daha teravihlerimizi eda etmeye çalışıyoruz elhamdülillah. Kardeşlerim, bilindiği gibi biz burada teravihler arasında dinlenerek, dinlenmek için dinlenerek, teravihte okuduğumuz bazı ayetlerin meallerini vererek oradan anladıklarımızı anlamaya ve sizlere açıklamaya çalışıyoruz. Okuduğum ayet-i kerimede birinci rekatta Bakara suresinin 177. ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birre en tuvellu vucuhakum qivelel meşrik vel mağrib velakinnel birre men amene billahi vel yevmil ahir vel melaiketi vel kitabi ila ahiri ayet. Ayet devam ediyor. Biraz uzun. Yani burada fazla zamanınızı almadan mealini okuyarak dilimin döndüğü kadar birkaç kelime söyleyeyim inşallah. Tekrar namazlarımıza inşallah eda etmeye başlayacağız. Yüzlerinizi doğuya ve batıya çevirmeniz erdemli olmak veya iyilik saymak iyilik sayılmaz diyor. Yani erdemli olmak yüzünüzü doğu ve batıya çevirmeniz değildir. Peki erdemli olmanın ve gerçekten istikamet üzere olmanın olmazsa olmazı neymiş? Erdemli olan Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve nebilere inanıp güvenen kişilerdir. Böyle bir kişi sevmesine rağmen malını kendine, yakınlığı olanlara, yetimlere, çaresizlere, yolculara, isteyenlere ve bir de boyunduruk altındakileri kurtarmak için verenlerdir. O mallarını verenlerin dışında ayetin başka bir tekrar varyantına geçiyor. Erdemli olanlar namazı dosdoğru, düzgün bir şekilde sürekli kılanlar, mallarından olan zekatlarını verenler, bunlar anlaşma yaptıkları zaman yükümlülüklerini yerine getirilenler, maddi sıkıntılara Bedensel sıkıntılara, bir de ani baskınlara karşı dirençli bulunurlar. İşte doğru sözlü olanlar bunlardır. Muttakiler, yanlışlardan sakınanlar bunlardır. Şimdi Ramazan'da kardeşlerim, burada bu ayette hem müminlerin özelliklerini, hem erdemin özelliklerini, hem de takva sahiplerinin nasıl olduğunu ve mallarımızı içerisinde hakkı olan garibanların, yetimlerin, yolda kalmışların, ihtiyaç sahiplerine vermemiz gerektiğini ve zekatlarımızı mallarımızın arındırmak için vermemiz gerektiğini ayette yani bütüncül olarak anlatıyor. Yani iman ettikten sonra imanın sorumluluklarını üzerinde hisseden ve bu imanın sorumluluklarını yerine getirmek için bu ayetin bütüncül olarak baktığımız zaman aslında bir mümin için olmazsa olmaz bütün ilkeler hemen hemen burada belirtilmiştir. Erdemli insanların yaşantılarında, hayatlarında, hayat biçimlerinde, düşüncelerinde ve dünyaya bakış açılarında, mala bakış açılarında her yönüyle burada bir müminin nasıl olmazsa olmazları Rabbimiz tarafından açıklanmıştır. Kardeşlerim, Ramazan hem dedik bedensel olarak hem arınma ayı olarak hem de mallarımızı temizleme ayı olarak Rabbimizin kalbimize yerleştirmiş olduğu oruçla birlikte mallarımızın da gerçekten arındırılması, fakirlerin, yolda kalmışların, yetimlerin gözetilmesi ve bu konuda Müslümanların duyarlılıklarının zirvede adeta olduğu bir dönemden geçiyoruz. Dünya üzerinde Rabbimizin bizlere bu kadar vermiş olduğu sonsuz ve sınırsız nimetler içerisinde biz kendimiz olmak üzere kardeşler içinde yaşıyoruz. Aslında en büyük imtihanımız mal ve servet yığma imtihanıdır. Bu mallarımızı Rabbimiz bizlere verirken biz kendimiz kazanmıyoruz. Rabbimizin bir lütfudur. Bu malları bizlere verirken de bu malların içerisinde, bu mülklerin içerisinde hiç şüphesiz ki başkalarının hakları vardır. O başkalarının haklarını vermediğimiz zaman hem biz nimete nankörlük etmiş olur, hem de Rabbimize karşı kulluk görevini yerine getirmemiş oluruz. Başka bir ayette de bilindiği gibi اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنْفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ diyor. O müminler ki canları ve malları karşılığında Allah'tan cenneti satın aldılar. Bakın, bu canı veren Allah.
Bu malı mülkü bizlere veren Allah. Bu bize verdiği malları biz Rabbimizin yolunda kullandığımız zaman Allah'tan bu vermiş olduğumuz mallarla cenneti satın almış oluyoruz. Bu Rabbimizin beyanı. Ve bu ayetin devamında Rabbimiz bu Allah'la olan ticaretin ne kadar karlı, ne kadar güzel bir ticaret olduğunu bizlere beyan ediyor. İnşallah biz müminler olarak bu Kur'an'ın indiği ayda Rabbimizin Kur'an'ı ile hemhal olarak Rabbimizin Kur'an'ı tertil üzere okuyarak onu hayatımızın her alanına yaşayacak bir örnek mümin kulluk göreviyle hem yaşantımızla örnek olarak hem de başka insanlara iyiliği emretme ve kötülüğü nehyetme noktasında malımızla, kişiliğimizle, davranışlarımızla bu kulluk görevimizi yerine getirerek Rabbimize olan şahitliğimizi yapmış olur ve hayatımızı da onun razı olduğu bir hal üzere son verenlerden oluruz. Evet, sadakallahu azim. Allah'ın rahmeti, bereketi tekrar üzerinize olsun kardeşlerim. Namazlarımıza devam edebiliriz.